Yeşil elmalı pancar salatası yapıyoruz. İlaç niyetine mükemmel. dört yüz gram pancarı rendenin iri gözüyle rendeleyeceğim. Önce dörde kesiyorum. Daha rahat rendelemek için. Rendenin iri gözüyle rendeliyorum. İç çekirdeğini çıkarttığım yeşil elmayı da rendeliyorum. Vitamini kabuğunda, kabuğuyla beraber. Elmanın sonu, ustanın hakkı. üç dal taze soğan. İnce ince doğrayacağım. Yarım demete yakın dereotu. Onu da doğruyorum. iki diş sarımsak. Hafif eziyorum. İnce ince doğruyorum. Taze otları ve sarımsağı pancar ve elma rendesinin içine alıyorum. Yarım çay bardağı çekilmiş ceviz içi. İri çekmeye dikkat edin, çok fazla toz olmasın. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Çeyrek çay bardağı sirke. Ortalama iki yemek kaşığı nar ekşisi. bir çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu. Yarım limon suyunu sıkacağım. Ve bir tane tam mandalinanın suyu. Tam bir kış salatası oldu. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Pancar salatamız büyüleyici rengiyle servise hazır.